Merhaba arkadaşlar, ben Ahmet Şöyle arkadaşlar. Bugün sizlere John John Craft'ın e, özelliklerini, yeniliklerini e, V üç nokta sıfırı tanıtacağım. İlk öncelikle e, sunucuda farklı farklı roller vardır. Yani rütbeler vardır. Burada e, şunun başlangıcı nasıl yapılır? E, ek bilgiler nedir? E, V I P alarak e, hem oyunu kasılabilir hem de yöneticilere destek olabilirsiniz. E, kurallar var burada. E, kurallara uymazsak ban yeriz. E, yani kısa süreli veya süreli bir bize ceza uygularlar. E, ama işte zaten burada yazıyor. E, siz bunları okuyarak değerlendirebilirsiniz. E, ardından burada Discord, web site ve e, Texture Pack linkimiz var. Burada Facebook, Instagram ve YouTube var. E, ilk öncelikle slash warp warp yazarak buradaki warplar e, görebilirsiniz. Mesela burada ne yapılır? Şehir, orman nedir? End, Merkür. Merkür yeni geldi ve üç nokta sıfıra geldi. E, kasılıp güzel itemler çıkarabiliyorsunuz. Merkür'de çıkan itemları da size e, en değerlisi titanyum oluyor. E, Merkür'de çıkanların ve e, Merkür'de uzayın derinliklerinde belli başlı itemler düşüyor uzaylılardan. E, onları da siz oyuna eklenince zaten görmüş olursunuz. Zaten oyunda eklendi mesela şu an benim üstümdeki olanlar uzaylılardan çık çıkıyor yani. Evet, End'i biliyorsunuz, bunları da biliyorsunuz. Ee, orman, e, hani sizin maden yapmanıza e, meteor düşüyor, hani e, e, gelişebilmenizi sağlıyor diyeyim bir nevi. E, şehirde şu an görmüş olduğunuz yer işte arka plandaki. Avcı e, bir şeyler satabiliyorsunuz. Otel, e, resepsiyon alabiliyorsunuz galiba. Fabrikalarda meslek sahibi, arenada fight atabiliyorsunuz, yani savaş atabiliyorsunuz. Markette farklı eşyalar alabiliyorsunuz. Kumarhanede kasa falan açabiliyorsunuz. Bakkalda ise e, yine farklı türden şeyler satabiliyorsunuz. Etkinlikte bazen etkinlik olduğu zaman burada parkur yapıp güzel ödüller kazanabiliyorsunuz. E, banka var. E, hem paranızı yatırırsınız hem de soygunluk yapmak için güzel bir yer. Kasap var. E, yine ticaret, yani bir şey satma yeri. E, kasalar var. Yine kasa açmış işte kumarhane ile aynı. Silahçı var, silah almak için. A V M var. E, yani A V M'de şu arka plandaki yerlerden bile farklı türden e, arkadaşların eşyalarını sahiplenebiliyorsunuz. Sonra şirketimiz var burada. E, yine benim üstümde gördüğünüz raporları alabiliyorsunuz. Hastane var. E, hem tedavi olmak için hem de çalışmak için. E, blokçu var. Burada da blok satabiliyorsunuz. Otogaleride araba alabiliyorsunuz. Karakolda ise e, hapishanede yani suçluların yerlerini görebiliyorsunuz ve e, karakol görevinde polis görevini yapabiliyorsunuz. E, başka neye tanıtabilirim diye bakıyorum da pek bir şey göremiyorum ya. E, tekrardan slash bilgi yazayım.
Zaten burada da görüyorsunuz. Sonra buradaki linkte e, sunucunun Discord adresi var. Zaten bana bilgide de gidebilirsiniz. Şöyle. Ee, burada da bunlar var. Web sitesi Texture Pack. E, Discord'da gösteriyor zaten. E, kurallar, ek bilgilere bunları da hepsini okudum, gösterdim. Burada Instagram, e, YouTube var. Katılabilmeniz için. Instagram var. E, üye olmak için. Facebook bilmiyorum. Soru işareti var bunda. E, başka başka da bir şey yok.